Şey diye önceden, A DEM Parti'ye kayyum atanmış. Herkes okeydi. Şu an C H P'ye kayyum atanmış. Herkes okey'ye döndük. Alıştırdılar yani, büyük bir psikolojik savaş verildi orada bize karşı ve sonunda başarılı oldular bence. Yani benim için çok önemli değil ha C H P ha DEM Parti. Yani o zaman ben yine yani biz yine buradan söylüyorduk. Bizim yapabileceğimiz de buydu zaten. Yani DEM Parti'ye kaç kere kayyum atandığını söyledik seçimlerden sonra. on bir yaklaşık on bir tane olması lazım. Kayyum atandı belediyesine, il, ilçe. Bunun korkunçluğunu anlamadı kimse. Şimdi C H P'lilerin başına aynı şey geliyor. Hatta eski belediye başkanları da tutuklanıyor artık. Yani bunlar belliydi. Hiç kimse ilk başta ses çıkarmıyordu. DEM Parti olurken, Doğu'da olurken, Kürdistan'da olurken şimdi herkes bir şok halinde. Böyle şok olursunuz işte.
Kürdistan'da ol- olurken dediğin yer neresi ya? Yok lan şeyden demedim.
<laughs> Güney, Güneydoğu'dan bahsediyorum.
Ha tamam.
Kürdistan.
<laughs> Öyle mi dedin ki ulan dedim Irak özel bölgesinde de mi şey oldu? Orada da mı kayyum mayyum atandı bir şey?
Yok, Diyar, Diyarbakır'dan falan bahsediyorum. Diyarbakır'da olmadı. Yani Ahmet'ten, işte Van'dan, Batman'dan.
Abi çok ad var ya. Diyarbakır diyorsun sonra diyorsun ki Amed mi desem? Amed diyorsun sonra diyorsun ki başka bir ad daha çıkıyor. Takip edemiyorum ben o adları yani.